Sen de Pram yerine küçük bebeğe bakıyorsun. Buradaki hiç kimse benimle ilgilenmiyor. Onlarla uyumak istemiyorum. Onlar kötüler. Baba, bebek yatakta size sarılarak uyuyacaktı.
Sus! Her geçen gün daha da yaramaz oluyorsun.
Baba ben sadece...
Kes sesini yoksa! Haklısın Meher. Pram'a öyle bağırıp ona kızmamalıydım. Ben bir hata ettim. Bunu ona güzelce açıklayabilirdim.
Sarabjit, Pram olmadan uyuyamıyorum ben.
O zaman git onu al. Ben yarına kadar ona kızgınmış gibi davranacağım.
Tamam ama en azından şimdi benimle gel. Lütfen.
Ben ne dedim? Beşik küçük bebeğim ve orada yatacak. Ya ona bir şey olsaydı?
Bundan sonra küçük bebekle asla konuşmayacaksın. Onunla asla oynamayacaksın. Söz mü?
Miau. Miau.
Wow! <laughs> Pram oğlum. Biliyor musun? Miyav teyze ve Havav amca küçük bebeği görmeye geldi. Hadi gidelim, bizimle gel. Pram oğlum, çok üzgünüz. Baban da senden özür dilemek istiyor. Küçük bebek seni özlüyor ama. Hadi gel gidelim.
Hayır, gelmeyeceğim, gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Ama kardeşin seni özledi.
O benim kardeşim değil. Onunla bir daha asla konuşmayacağım. Onunla bir daha asla oynamayacağım. Ona bir daha dokunmayacağım.
Pram oğlum, oğlum lütfen kapıyı aç ne olur.
Lütfen kapıyı aç oğlum.
Sizinle konuşmak istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Pram beni dinle lütfen, lütfen kapıyı aç.
Lütfen hadi Meher anneni dinle Pram. Eğer kapıyı açmazsan o zaman annen... Au!
Meher?
Meher anne.
Eline ne oldu? Oh, aman tanrım.
Ah!
Meher elin yaralanmış. Hemen doktoru arayalım.
Doktorun numarasını vermemi ister misin?
Abla, Pram...
Endişelenme. Bugün huysuz bir ruh hali içinde. Sakıncası yoksa bugün benimle uyumasına izin ver. Çocuklar uyandıklarında her şeyi unutur.
Ama ablam, Pram olmadan Meher...
Hadi ama Sarap, Pram artık düşündüğün kadar küçük bir bebek değil. Büyüyor. Ona biraz alan vermeye başla. Bu gece benimle yatsın. İkiniz de gidip uyuyun.
Gidelim Meher.
Teşekkür ederim anneciğim, teşekkür ederim.
Oo!
Seni seviyorum. Bu çok güzel bir hediye. Biliyor musun? Bu kiti uzun zamandır istiyordum.
Sadece bekle. Sana inanılmaz hediyeler vereceğim.
Anneciğim ama bu pahalı değil mi?
Aha, feda olsun.
Anneciğim, sanki yanık bir şey kokuyor.
Evet, doğru, birinin ciğeri yanıyor. Hem de cayır cayır yanıyor.
Neyse anne, boş ver.
Boş ver. Tek bir kuralım var. Kimseden bir şey ya da sadakat bekleme. Çay içip mutlu ol.
<laughs> Doğru dedin anne.
Mutlu ol. Mutlu ol. Mutlu ol. <laughs> Gördün mü nasıl kıskandı? Harika canım, harika. Benimle uğraşamaz.
Doğruyu mu söylüyorsun? Hala, meğer annem yaralandı mı?
Hayır canım. Meher annenin eline hiçbir şey olmadı. O sadece seni test etmeye çalışıyordu. Şimdi sıra sende. Sen onları test etmelisin. Tamam mı? Duydum ki eğer anne babalar çocuklarını gerçekten seviyorlarsa o zaman çocukları birden 10'a kadar saydıkları zaman yanına geliyorlarmış.
Gerçekten mi hala?
Evet canım, gerçekten.
Pram şimdi 10'a kadar say. Bakalım gelecekler mi, gelmeyecekler mi?
1, 2, 3, 4, 5,
Ablam Pram'ın orada kalmasına izin vermemizi istedi. Odasına gitmeyeceğiz. Endişelenme, her şey yoluna girecek. Hadi yatağa geç, dinlen.
Sarabjit bu Pram'ın sesimi duyduktan sonra yanıma gelmediği ilk sefer.
9, 10.
Olsun Pram, üzülme. Anne babam burada değilse ne olmuş? Ben buradayım değil mi?
Şimdi 100'e kadar sayacağım. 11, 12, 13, 14, 15.
Üzgünüm oğlum.
Anne bak ne getirdim. Sınıfımda birinci oldum.
Canım kızım. Sen otur, senin için yemek getireceğim.
Görürsün anne. Tüm kalbimle çalışacağım. Çok çalışacağım anne. Ve büyüyünce doktor olacağım. Ne oldu?
Canım, bak kesinlikle eğitimini durdurmak istemiyorum. Ama tüm paramı hastalığımın tedavisi için harcıyorum canım. Seneye okulunun ücretini nasıl...
Çok garip. Anne, bana sorun ne kadar ciddi olursa olsun asla pes etmemem gerektiğini öğreten sendin. Ve şimdi böyle söylüyorsun anne. Sana söz veriyorum. Bir gün sadece Pencap'ın değil, tüm Hindistan'ın en iyi doktoru olacağım. Ve sonra seni tedavi edeceğim, hem de tamamen ücretsiz. Ve sonra bizim için güzel ve ferah bir ev alacağım anne.
107, 108, 109.
Bir daha o bebekle asla konuşmayacaksın. Söz mü?
Söz. Küçük bebekle konuşmayacağım ama ona bakabilirim. Annemle babam nerede? Annemle babam çok garip. Önce beni yalnız bıraktılar. Şimdi küçük bebeği. İnan bana bebeğim. Meğer annemle babam bugünlerde başka bir şeyle meşgul. Lütfen sessiz ol bebeğim, lütfen. Bak burada kim var? Aslan. Oo. Oo, aslandan korkuyor musun? Sorun değil. Bak. Şimdi burada kim var? Serçe. Çık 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 çık. Serçeyi sevmiyor musun? O zaman bir şey bulalım. Köpek. Hav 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 hav. Tamam tamam, köpek gitti. Başka kim bebekle tanışmaya geldi? Kim? Ha, fil. Bebek. Bak tamam tamam. Fil gitti. Bir sonraki ziyaretçi kim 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 kim? Eşek. Ay ay ay.
Ay, ay. İyi çocuk. Biliyor musun bebeğim? Süper abin ağlamana asla izin vermeyecek. Söz.
Twinkle, twinkle, little star, you are my brother, best you are. Twinkle, twinkle, little star, you are my brother, best you are.
Biz de sana söz veriyoruz. Seni bir daha asla ağlatmayacağız.
Seni bir daha asla ağlatmayacağız.
Bebekle asla konuşmayacağını söylemiştim Pram.
Hala kızgınım. Sadece ağlamasını durdurmaya geldim. Bugün küçük bebeği beşikten almıştım, yatağa koyacaktım. İkinizin arasında uyuyabilsin diye. Ona sarılabilirsiniz diye ama bunun için bana bağırdınız.
Pram oğlum, gerçekten çok üzgünüm.
Lütfen Pram. Bir hata ettik. Üzgünüm.
Az önce tam 200'e kadar saydım. Eğer beni sevseydiniz halamın odasına gelirdiniz siz.
Bak Sarabjit, biz de 300'e kadar sayıyorduk. Eğer Pram bizi seviyorsa yanımıza gelir diyorduk.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Özür dileriz oğlum. Hı?
Gerçekten çok üzgünüz Pram. Üzgünüm, üzgünüm. Lütfen, lütfen affet.
Lütfen, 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 lütfen.
İkiniz yanımda olmadan asla uyuyamam.
Biz de.
Biz de.
Oh, ne oluyor? Gini? Neden üzerime su döktün?
Şükret ki üstüne içme suyu döktüm. Bir dahakine pis su dökeceğim.
Yine ne oldu?
Git ve Cito denen çocuğa sor.
Çito yengemin çocuğu mu oldu? Yani ben amca oldum, sen de hala. Yaşasın! Güzel. Oh! Bana neden vurdun? Böylesine mutlu bir günde.
Cito sabahtan beri benimle dalga geçiyor. Herkesin önünde bana hakaret etti ve herkesin önünde yapma diyemedim. İşte Cito yengem böyle biri. Bir şey söyleyecek misin?
Söyleyeceğim kesinlikle.
Ne düşünüyorsun?
Yine bu hareketin intikamını nasıl alacağımı...
Düşünmek için beyin gerekiyor. Senin beynin yok ki. Bu yüzden zamanını boşa harcama. Ve ne dersem onu yap, tamam mı?
Ne?
Önce gözlerini kızart.
Tamam. Şimdi ne oldu?
Şimdi dışarı çık ve bir kaplan gibi kükre.
Aa! Aa! Hepiniz beni dinleyin. Yaptıklarınız artık yetti. Rana hiç kimseden korkmaz. Anlaşıldı mı?
Hey! Gece gece havlayan bu köpek de kim he? Ha?
Hav, hav.
Konuşsana.
Hav. Hav.
Ne oldu? Ne oldu dedim. Ne oldu oğlum? Sesini çıkaramıyor gibisin.
Köpeğin havlaması sopayı görene kadardır. Sopayı gören köpekse miyavlamaya başlayıverir. Anneciğim, bırak şu deliği. Neden onun için uykunu bölüyorsun ki? Sadece benimle gel anneciğim. Ayaklarına güzelce masaj yapayım. Gel anne.
Hav! Hav!
Ah!
Aslanla değil de bir köpekle evlendiğimi bilseydim, evlenirken boynuna çelenk yerine tasma takardım.
Bebeğim, bak, her ormanın sadece bir tane aslanı olur. Ve bu ormanın aslanı da annem. Sana ücretsiz bir tavsiye vereyim. Beni dinle. Bu evde ne yaparsan yap ama sakın annemle kavga etme. Eğer annemi kızdırırsan dünyanın hiçbir yerinde sana rahat vermez. Annemin neler yapabileceğini biliyorum. İşte bu yüzden de annemi sakın sinirlendirme. Annem sinirlendiğinde her şeyi yapar.
Ben de her şeyi yaparım. Bugün bu işi bitireceğim. Bayan Kulvant Kaura'ya öyle bir ders vereceğim ki hayatı boyunca unutamayacak.
Günaydın Pram.
Günaydın Harlin.
Pram? Pram? Pram nerede?
Burada uyuyordu. Tuvalete gitmiş olmalı.
Öyle olsa geri dönerdi. Onu Meher'den ve bebeğinden ne kadar uzak tutmaya çalışırsam çalışayım onlara o kadar çok yaklaşıyor. Hepsi senin yüzünden. Param oğlum.
Ben ne yaptım ki?
Pram!
<laughs> Şuna bak patron. Bu kolyeyi Delhi'den getirebilmek için gece boyunca durmadan araba sürmek zorunda kaldım, biliyor musun?
Zamanında ulaştığın için çok teşekkür ederim.
Hadi ama teşekkür etme. Sadece kolyeye iyi bak. Bu arada söyler misin? Bugün özel bir gün mü?
Tarkaş bugün bizim için çok özel. Bugün bebeğin isim töreni var.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Bunu Meher'in boynuna takmak için daha iyi bir fırsat bulamayacağım. Meher, sana aşkımı itiraf edemedim. Ama bugün yapacağım şeyden sonra sevgimi her şeyde, her davranışımda göreceksin. Aşkımı hissedeceksin. Sana aşığım.
Sarabjit. Sizin sorununuz ne? Her şey yolunda mı?
Oh, hiçbir şey Meher, bir şey yok. Biz sadece <laughs> biz dans ediyorduk. Da, bak şöyle da da ri di da di da di di da ri di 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 da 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 ri di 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 da di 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 ri di da di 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 da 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 di di da da du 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 di di da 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 re di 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 ri di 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 di.
Eli kaldır dans et, bugün güzel bir gün. Eli kaldır dans et, bugün güzel bir gün.
Sarabjit, saat 7 ve ikiniz burada dans ediyorsunuz.
Ha, ha.
Bu ne böyle? Buraya gel. İyi misin? Söyle.
Ah, Meher, hastayım. Çok hastayım Meher, çok. Bu dünyada ateşimi ölçebilecek herhangi bir termometre yok. Çok mutluyum Meher, çok. Çünkü bugün bebeğimizin isim töreni yapılacak. <laughs> Ne oldu Meher? Yoksa dansımı sevmedin mi?
Bu bebekle hikayemizin nasıl başladığını hatırlıyor musun Sarabjit? O zaman ve şimdi arasında çok fark var. Daha önce çok yalnızdım. Kırılmıştım. Bugün sana ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. Hepsi senin sayende. Seni bana kesinlikle Tanrı gönderdi, inanıyorum buna. Sen beni destekledin. Bebeğime adını verdin. Sarabjit Singh Gill'in adını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.